Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin bugünkü çekimlerinden oyuncuların yepyeni paylaşımlarını, setten gelen eğlenceli karelerini bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. İşte 21. bölüm set çekimleri Mardin'de sünnet düğünü çekimleriyle devam ediyor. İşte birbirinden güzel kareler de gelmeye devam ederken ben de sizler için anında bu görüntüleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Set çekimleri hızla devam ediyor. Eğlenceli ve renkli kareler gelmeye devam ediyor. Oyuncularımız eğlenceli ve renkli kareleri Instagram sayfalarından da yayınlamaya devam ediyor. Dizinin sevilen oyuncularından biri Kaya rolünü canlandıran Atakan Özkaya'nın setten bugünkü paylaşımını hayranlarıyla görüntülerini sizler için videoma ekledim. İşte bu tür paylaşımları sizler de anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.